Caillou ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With Mommy and Daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Mars nerede? Çok yapışkan.
Caillou ile babası birlikte güneş sisteminin bir modelini yaparak eğleniyorlardı.
Bütün gezegenler oldu mu baba?
Hmm, Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Evet, hepsi burada.
Baba, Rosie acıktı.
Tamam Rosie, sana bir şey vereyim.
Bu ne Caillou?
Göster ve anlata götüreceğim. Güneş sistemi.
Bütün gezegenleri gösteren bir model Rosie. Ta yukarıda olan gezegenler, tıpkı yıldızlar gibi. Bu bizim gezegenimiz Dünya.
Gezegenler ve güneş sistemi Rosie'nin pek de ilgisini çekmemişti. O daha çok masanın üstündeki renkli toplarla ilgileniyordu.
<laughs> Zıp zıp top.
Rosie! O, buraya gel.
Hey!
Hayır Rosie, bu toplar benim modelim için.
Hmm.
Onlar Caillou'nun Rosie. Eminim sen de oynayacak bir şey bulursun. Güneş sistemimizde eksik bir gezegen olamaz, değil mi? Ne yemek istersin Rosie? Peynir ve kraker olur mu?
Hmm.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Mars, sonra Dünya.
Ya sen Caillou, bir şey ister misin?
Evet, lütfen, acıktım.
Tahmin etmiştim. Evreni inşa etmek ağır bir iş.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler baba. Hey, gezegenlerden biri kayıp. Rosie, Mars nerede?
Mars?
Caillou'nun ne dediği hakkında Rosie'nin hiçbir fikri yoktu. Gezegenlerle ilgili hiçbir şey bilmiyordu.
Hani şu küçük kırmızı top. Nerede o?
Rosie bilmiyor.
Aldığını biliyorum Rosie. Geri ver.
Rosie, Caillou'nun küçük kırmızı topu sende mi?
Uh-uh.
Evet onda. Herhalde cebindedir. O benim arabam.
O benim anahtarlığım. <laughs> Cebinde ne çok şey taşıyorsun Rosie. Emin misin hepsi bu mu yani? Top yok mu?
Top yok.
Ama onda olduğunu biliyorum baba. Rosie hep eşyalarımı alıyor. Herhalde odasındadır.
Caillou, Rosie'nin yatağının altında bir şey gördüğünü sandı. Toz yumakları.
Mars olmadan güneş sistemimi gösteremem. Babam bile öyle dedi.
Güneş sistemimizde eksik bir gezegen olamaz, değil mi?
Buralarda bir yerde olmalı.
Caillou o küçük kırmızı gezegenin uzayda birden kaybolmadığını biliyordu.
Buldum. Herhalde oturma odasındadır. Nerede olabilir? Para. Aa, patlamış mısır. Ee? <laughs> Gilbert'ın oyuncağı.
Nasıl gidiyor Caillou?
Mars'ı bulabildin mi canım?
Hayır, modelim mahvoldu.
Mars için başka bir şey kullanamaz mısın Caillou?
Ne gibi? Başka bir kırmızı topum yok ki. Hepsi Rosie'nin hatası.
Üzüldüğünü biliyorum Caillou ama Rosie'yi suçlamanın hiçbir faydası olmayacak.
Ve senin problemini de çözmeyecek. Hmm, peki ispirtolu kalemlerinle beyaz topu kırmızıya boyasan?
Caillou bir an için bu fikri düşündü. Gerçekten modelini göster ve anlata götürmek istiyordu.
Sanırım olabilir.
Caillou'nun yeni gezegeni ilki kadar güzel olmamıştı. Ama yine de onu memnun etmişti.
Evet, ne diyorsun?
Bence harika oldu Caillou. Okulda çok ilgi çekeceğine eminim. Bayan Martin bayılacak.
Evet, oldukça güzel.
Altta üstte, altta üstte.
Caillou perdenin altında kıpırdayan bir şey gördü. Ne olduğunu merak etti.
Gilbert? Topum!
Caillou birden kendini çok kötü hissetti. Bütün bu süre boyunca Rosie'yi suçlayıp durmuştu. Oysa Mars'ı alıp kaçan Gilbert'mış.
Zıp zıp top.
Evet Rosie. Zıp zıp top. Gilbert almış. Affedersin, seni suçlamamalıydım. Bana kızdın mı?
Rosie mutlu.
İkinizin barıştığını gördüğüme çok sevindim. Ve artık topunu geri aldığına göre Caillou, modelde yerine koyabilirsin.
Hayır, daha iyi bir fikrim var. Bu top Rosie'nin olsun. Al Rosie.
<laughs> Teşekkür ederim Caillou.
Rosie buna çok sevindi. Caillou da sevindi. Rosie'den özür dilediği ve Rosie ile yine araları düzeldiği için.